Babam sürekli anneme iftira atıyordu. Yok sen beni aldatıyorsun, başkaları var hayatında diyerekten. Ki öyle bir şey yoktu annemin hayatında. Annem sadece hayatını bize adamıştı. Bizi büyütüp bakıp bir yerlere getirmek için çalışıyordu annem. Kendi iş yerinde. İşte olay sabahı kavga ettiler. Babam yine anneme sen beni aldatıyorsun sürekli o kelimeleri kullanıyordu. Annem de dedi artık yani yeter, böyle bir şey yok. Ben sadece çalışıyorum. Hani çocuklarıma bakabilmek için zaten babam bize bakmıyordu. Ne bileyim, insan bir babalık yapardı, onu da yapmadı bize. Yani annem hem baba hem anne oldu bize. Tek amacı bizdik. Babam sürekli anneme seni boşayacağım gibisinde ithamlarda, söylemlerde bulunuyordu. Çok kez dile getiriyordu. Annem de hani ben söylemiştim anneme de, anne hani boşa ki. Hani kendine özgür bir hayatın olsun. Hani sana karışamasın, artık sana laf söyleyemesin gibisinden konuşmuştum. Annem boşamıştı onu. Ama daha yeni olduğu için hani belli bir şey yoktu ama boşanıklardı. Biz aynı evde kalıyorduk hep birlikte ama annemle babam ayrı odalarda kalıyorlardı. Ben annemle aynı odada kalıyordum. Babam gidip bir ay gelmiyordu, 2 ay gelmiyordu. Çalışıyordu kendi işinde. Olay işlenmeden bir gün önce gecesi gelmişti. Geçip yatmıştı. Sabahına annemi kavga ederek kalktılar. Annemin odasına geçip anneme bağırmaya, sen beni aldatıyorsun ithamlarında bulunmaya başlamıştı. O sabah kavga ettikleri zaman abim alıp annemi iş yerine bıraktı. Sonra biz de iş yerlerimize geçtik. 10.30 gibi falan arkadaşlarım aradı beni. Hani gel baban anneni vurdu diyerekten. Ben gittiğimde annemi vurmuştu zaten. Biz o olayın sabahısı hep birlikte evden çıktık ama biz eve annemsiz döndük. Kardeşlerim şu an benimle, biz 4 kardeşiz. Bir tane abim var. O da çalışıyor, ben de çalışıyorum. Diğer iki kardeşim okuyorlar. Onlar benimle. Hani ben onları bende kalmasını istiyorum. Onların velayeti için her şeyi yapmaya hazırım. Artık ben de onlar. Hani kimseye de vermem. <laughs> Dosyasını dahil açmamışlar sanırım. Daha bir cezası verilmemiş. Bir an önce ceza almasını istiyorum. Hani yani kadın cinayetleri sıkça görülen bir şey. Yani böyle şeyler neden oluyor onu da bilmiyorum. Tabii suçsuz insanlara illaki suçlu olanlar da vardır ama yani bunların cezası ölüm olamaz yani. Ben adalete güveniyorum. Adalet er ya da geç yerini bulacak. Hani hiçbir kadın cinayeti suçsuz kalmamalı. Hak eden hak ettiği cezayı en ağır şekilde almalı. Anneme bunu yaptığı için ben en ağır cezayı almasını talep ediyorum, istiyorum yani.